Selamlar, sevgiler. Karşınızda miyavlayan aletler. Benim için yeni, oyun için eski, benim için eski, oyun için yeni olamayan bufflar, tanklar, olaylar, karmakarışık işler. Miyav uzun süredir oyunda ama ben çok fazla onun üzerine dokunmamıştım. Birkaç tane oyun harici test sunucularında, basın hesaplarında fazla durmamıştım. Ama yakın zamanda böyle bir küçük hani buff aldı, bir güncelleme aldı, bir güçlendirme aldı. Bu yeni gelen mürettebat becerileri, donanımlar filan da iyice destekledi. Bir ona da bakayım dedim. Başka bir şeylere dikkat ettim. E bakın neler oldu diye göstermek istedim. Efendim şimdi bu aletin bir olayı var. Hatta iki olayı var. Bu toplar arasında, iki top arasında bir seçim olayı var. Küçük topu 360 vuruyor, 268 deliyor. DPM'i daha yüksek, nişan alma kabiliyeti daha iyi. Nişan hızı da daha iyi. İsabeti daha iyi. Öyle orta tank havası çok güzel katıyor. Bir de büyük bir abi var. 120 milimetrelik 440 vuran, 260 delen, daha düşük atış hızı, az daha isabetsiz, 160 kadar daha az düşük DPM'e sahip olan bir top. İki top da aslında karakteristiği ciddi ölçüde değiştiriyor. Ben ilk başta zaten çift toplu olan tankların çoğunda olduğu gibi küçük topla başladım ve küçük topla bir oyun attım. Ondan sonra beğendim, beğenmedim vesaire, onu birazdan göreceğiz zaten. Sonra bir de büyük topu deneyeyim dedim. Bir de onunla bir oyun attım. Bu videoda ikisiyle de nasıl oynandığını ve nasıl işler çıktığını göstermeye çalışacağım. Çok fazla tank tanıtımı gibi olmayacak. Ben sadece Miyav'la bugün neler yapabiliyorsunuz bundan bahsedeceğim. Ben şu an düz havalandırma, sürgü, kayra sürgü ve deneysel turbo kullanıyorum. Aynı zamanda hareket halindeki isabetimi arttıran yönergesi var. Hiçbir saha geliştirmesi yok alette ve üzerine azık var. Gene çoğunlukla normal mermi ağır, normal mermi ağırlıklı. Gene yanına birkaç tane de altın mermisiyle falan takılan, üzerinde de nereden geldiğini bile artık hatırlamadığım, muhtemelen yılbaşı kutuları zamandan kalmadı bir 3 boyutlu kaplamamız var. Bakalım neler yapıyor, neler ediyor. Tankı o sırada ben daha çok anlatacağım. İlk oyunumuz Overlord haritasında D-Day diye de geçen Normandiya sahillerindeyiz. Yanımızda Selçuk'umuz ve Velez'imiz var. Efendim, şimdi olayın detayı şu. Bu savaşı zaten yayında izlemiş olanlar olabilir. Ufak topla girdiğimiz bir maç olacak. Seviye 9 tanklara karşı oynuyoruz. Birer tane de topçu var. Alet hissiyat olarak, hareket hissiyatı olarak özellikle İngiliz orta tanklarını anımsatıyor. Azami hızı çok yüksek değil.
45-46 kilometrelere kadar çıkıyor bu deneysel turbo ile birlikte. Ama bu hıza rahat ulaşıyor. Yani yokuş yukarı çıkarken, sağa sola giderken ani hareketlerde rahat hamleler yapıyor. Bu aynı zamanda Patton serilerine de benzetilebilir. Elbette ki bir M60 kadar hafif değil ama M48 Patton gibi hareket ettiğini söylemek gayet mümkün. Bu hareket kabiliyeti tankın zaten böyle benim için daha bir orta tankvari oynanabilirliğini ön plana çıkartıyor. Burada sağ tarafa doğru ilerliyorum. Önümüzde Carrefour ve Skoda T50 var. Yan tarafta Gsor. Acaba ona atış bulabilir miyim diye bakıyorum. Tankın diğer öne çıkan özelliğine bu kafasını komple eğebilmesi. Galiba eksi 12 dereceydi. Doğru hatırlamışım. Eksi 12 derece bu tankın top eğimi. Ama şöyle bir fark var. Tankın aslında top eğimi yok. Kule eğimi var. Ne demek istiyorsun diyecek olursanız tank her açısında komple kuleyi eğiyor. STB'lerde o hidropnömatik süspansiyonlularda biliyorsunuz bir yerden sonra gövdeyi eğerek devam ediyor. Bunun kulesi bir kasnakta bakın. İki tane orada noktası var. Bu noktalar üzerinden topunu komple eğiyor. Şimdi bunun artıları ve eksileri var. Eksi 12'yi kullanırken evet güzel bir şekilde bu tepeye köşeye gelip iş yapabiliyorsunuz. Bakın Charmurat'a nasıl eğiliyorum burada, rahatlıkla vurabiliyorum ama eğer ki birisi sizin kafanızın tepesini görürse komple kulenin en ince kısmını görüyor. Yani Kranvagn gibi veya Super Conqueror gibi sadece namlunuzu eğip kule zırhınızdan faydalanamıyorsunuz. Özellikle baktığınız adamdan ancak sektirebiliyorsunuz. Eğer arkada yani beni düz hatta gören bir düşman varsa kulemin tepesini görüyor. Çünkü ben kafamı eğiyorum, düşmana bakıyorum. Öndeki ise direkt doğrudan kafamın tepesine vuruyor. Ve bu yüzden de çok dikkat etmek gerekiyor. Baktığınız hedef haricinde o hedeften daha yukarıda kalan, kulenizi eğdiğinizde alnınızın çatını gören bir adam varsa çok kolay kafanızı delecektir. Bunun haricinde baktığınız adam da eğer ki denk getirirse kupolanızı üst taraftaki şu kısmı delebiliyor. Onun haricinde gövdenin alt tarafları ve yanlarda filan zaten sıkıntılı bir şekilde, yani ki bu tank için veya normal bir şekilde delinebiliyor. Bunu da söylemem lazım. Şimdi bu tarafta gördünüz nasıl rahat hareket ettiğini. Bu 360 vuran top çok kolay eğiliyor, gidiyor ve tık diye atıyor. Orada kalsaydı rahatlıkla vuracaktım bu arada. Ama yetişmedi. Ne de olsa çok önceden açılmıştı. T-62'ler solda, ön tarafında M48 Patton ve Patton var ve ben şu anda bir aydınlanma yaşıyorum. Arkamda Carrefour ve Skoda geriye doğru çekildi. Ve ben burada tek başımayım. 3-4 tane orta tankla tek başıma ben burada uğraşamam. Gsor'a çok geçiş anında düzgün gitmeyen bir atış yaptım. Aslında üzerine nişan alsam muhtemelen vuracaktı. Ve bu sırada çok daha farklı bir olay devreye giriyor. T22 Met hiçbir şekilde görmemiştik. Orada iyice ağır tankları, pardon, orta tankların arttığını gösteriyor. Ve ne yaptı? Paletimde kalan bir mermi oldu ama paletten garip bir ses geldi. Bir kısmınız zaten bunu biliyor.
Bu alet arka taraftan yediği atışlarda, paletini aldığı atışlarda yedek palet bırakıyor arkadaşlar. Ve bu paleti bırakıp düşük bir hızla geri çekilmeye devam edebiliyor. Bu tam böyle gene aynı benzetmeyi üst üste belki kullanıyorum ama ekmek kadayıfının kaymağı oluyor. Belirli durumlarda poponuzu dönüp kaçtığınızda sizi hani gafil avlayacak, lanet olsun paletime geldi dediğiniz durumlar var ya, onlar da paletinizi tam kıramıyorlar. O atışı ne olursa olsun yedek paleti önce kırıyor ve siz onunla hareket edebiliyorsunuz. Bu da garip bir avantajı. Çok böyle butik bir olay gibi gözüküyor olabilir ama aslında değil. Nasıl Gsor'a rahat attığımı gördünüz. Yani nişan alma kabiliyeti Centurion AX'ten falan çok daha böyle onunla yani az kalır, ondan yavan kalır bir durumda değil. Neredeyse aynı. STB'den filan hatta daha iyi. Patton tabii ki daha rahat nişan alacaktır ama Amerikan karakteristiği T110E5'ten daha fazla orta tanka benziyor. Yani çevir at konularında, bak at konularında bu 105 mm'lik top ki zaten yani 390 olsa aslında tam bu seviye 10'daki orta tanklardan olacak ama 360'la çok rahat bir kontrolü var. Yani dağılımı olsun, çevir atı olsun rahat. Ama işte 360 o alfa, o düşüklük belirli durumlarda bir soru işareti uyandırıyor ki ben de bu benim ikinci oyunum filan bu tanktı bu arada kendi hesabımda. Çok hoşuma gitti çünkü oynanış o kadar benim için akıcı ki ben böyle orta tank oynar gibi oynuyorum bu aleti. Ve üzerine ekstra zırhım var diyorum. Sadece biraz hantal ama hantallık 45 kilometreden sonra başlıyor. Yani ilk hareketlenişte böyle E50M gibi filan hareket ediyor bu alet. Bir böyle ağır bir orta tank gibi hareket ediyor rahatlıkla. Ve ben de bunu kullanmayı seviyorum. Şimdi durum 4-6, sahil hattında kafa kafaya hala. 5-6 oldu. Hani Carrefour arka taraftan gene destek verdi. O Skoda'lar girip çıkıyor. Foch Bey'in de desteği var. Artık ilerlemeye biz karar veriyoruz zaten. Patton da burada iyice yemiş. Patton tank biliyorsunuz ücretsiz verilen seviye 9. Genelde oyuncuları iyi çıkmıyor bedava verildiği için. Ben de bu rahatlıkla ilerliyorum. Patton'a da vuracağım. FV nasıl olsa ta solda ortalarda açılmış dersin ama şu Patton'a vururken soldan bir anda ne kadar şanslı olduğunu hissedersin. O FV geri dönmüş ve çok büyük bir şans eseri benim kulemi yandan delemediğinden dolayı H mermisinden sadece 700 yiyorum. Sadece 700 diyorum çünkü sadece 700 iyi bir hasar FV'den almak için. 1800 yemektense iyidir. Kamil de arkaya gelip otomatik topunu tak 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 patlattığı için FV'ye bir daha yükleme şansı vermeden durumu toparlıyoruz ve 8-6'ya geliyor. Ben burada sağ sol hareketlerde bakın daha fazla hissediyorsunuz tankın İlk bir böyle yavaşlığında hani ağır tank hissettiriyor ama sonrasında böyle rahat rahat akıyor yani, gidiyor. Deneysel turbonun buradaki etkisi hiç düşey dengeleyici kullanmadığım için donanımlarda onun getirdiği bir dağılım azaltmayı arıyorum ben ve bu yüzden onu kullanıyorum. Ki normal turbo kullansam daha da rahat hızlanacak. Çünkü ağır tanklarda özgül gücü arttırmak daha önemli. Eğer zemin dirençleri çok kötü değilse özgül güçten daha fazla yararlanıyorlar. Onu böyle 15'in falan üzerine çıkartmak iyice hissedilir hale geliyor. Carrefour'u görüyoruz. Bakın nişanım bu uzak mesafede çok iyi değil gibi ama atış yapsaydım muhtemelen üzerine gidecekti. O kadar hakim değilim topun nasıl hareket ettiğine ama çok da önemli değil. Kamil Progetto'ya burada kendisini bıraktığı için ben Can Opener'ı sağda bırakıp Progetto'ya doğru devam ediyorum. O da T54'ü pardon. Evet, T54'ü yakalamış durumda. Onunla ilgilenmeye devam ettiğinden tüm mermisini boşalttıktan sonra bana kalıyor. 6.8 saniyede bir atıyorsunuz bu arada. O hala savaş kayıtlarında bozuk olduğu için o sayaç, onu görmek çok mümkün değil. Ancak ezbere biliyor olmanız lazım söylemek için. Can Opener da burada soldan yediği için sadece 45 vurup devam ediyorum ama alet şu ana kadar bütün bu anlatılarımın içinde 4400 hasara rahatlıkla ulaştı. E5'e çok benziyor. Ondan aşırı bir büyük farkı yok ama genel kullanım olarak orta tank hissiyatı daha yüksek. Onu kesinlikle söyleyebilirim ve kafasının eğimi, arkasındaki yedek paleti iki top arasından seçilebilmesi benzer olsa da aslında bir gurbetçi kuzen gibi bayağı farklı ülkede yetişmiş, aynı genetikten olsa da bayağı farklı şeylerle uğraşmış bir akraba yaratıyor <laughs> burada. Öyle söyleyebilirim. Zaten tamamen tasarımsal aletler. Yani bu kuleyi zaten bakın nereden beni FV delmiş. Eğer biraz daha bu yanlara atsaydı muhtemelen ben oyunu o anda orada bırakmış olacaktım. 5000 hasara geldiğinde işte bu noktada görebiliyorsunuz bu tankı. Yani ne demek istedim? 7 dakika içerisinde orta tank gibi hareket ederek gene rahat rahat iş yapıyor. Peki ağır tank gibi kullanıldığında ne yapıyor? Onu bunun savaş sonuçlarından sonra bakacağız. Ufak miyav diye wot Replays yüklediğimde asıl olay şu. Sol taraftan bakıyoruz ne yaptığımıza. 19 atış, 15 isabet, 15 deliş. Yani tutturduğum her şeyi delmişim. Benden sonra Skoda geliyor. Velez geliyor. Selçuk da bir yerlerde takılıyor diye bakıyorum. O da aslında 2000'e iyi vurmuş bu savaşta 7 dakika içerisinde. Karşı takımda bizim hiç görmediğimiz o aşağıda dövüşen Obje 452 ve son anda bizi gıdıklayan FV'de takımın 3K barajını devirenler, hatta Obje 5K barajını devirenler. Progetto da aynı şekilde. Yani fazla uğraşmadık onlarla ama hat sabit tutulduğu için ve biz sağ tarafta da orta tankları diğer Skoda'mızın ve Carrefour'umuzun desteğiyle rahatlıkla aldığımız ve tabii ki Foch'umuzun da desteğiyle rahatlıkla aldığımız için bu olayda güzel güzel akıp gidebildik. Yani küçük topla Hafif eğimli arazide rahatlıkla gir çık yaparak bir orta tank nidasıyla oynanabiliyor. Belirli durumlarda yanınızda daha az zırhlı tanklara bariyer olabilir. Bu sırada mermilerinizi sıkıntılı bir şekilde sokmaya devam edebilirsiniz. Bir not, küçük topun normal mermisi 268 deliyor ama APCR. Büyük topun normal mermisi AP ve 260 deliyor. Arada 8 mm fark var. Şimdi daha az deliyor gibi gelebilir ama şunu unutmayın. AP merminin normalizasyonu APCR'den daha iyi. Yani aslında kabaca aynılar. Eğimli bir zırha atıldığında özellikle büyük topun bazı durumlarda avantajı bile olduğu söylenebilir ki birazdan gene ondan bahsedeceğim. Fazlasıyla iyi bir durum. Çünkü niye? Çünkü Westfield'dayız, Miyav'layız ve sol tarafta karşılaşma üstündeyiz. Yukarıdan tepeye rahatlıkla gidip iş yapabileceğimizi düşündüğüm bir noktada çıktım bir oyun. Sabahleyin tek başıma oynadım. Seviye 9, ikişer tane topçu var. Az miktarda TD var. Bol miktarda orta ve ağır tank var. Az miktarda TD olması burada benim soldaki cephede iş yapmamı kolaylaştıracak. İki tane topçudan da ben burada sıyrılabilirsem rahatlıkla iş yapacağım. Şu an büyük toptayız. Geriye kalan bütün donanımlar aynı. Ve rahatlıkla nasıl ilerlediğimi görüyorsunuz. Hafif yukarı bile olsa 45 kilometreye kadar böyle rahat rahat bu hızını koruyor. Dediğim gibi gene bir İngiliz orta tankı, bir Amerikan orta tankı gibi kendisini götürüyor. Maaşın ilerlediğini görüyorum. İlk belki o hedef olacaktır derken yandan Centurion AX çıktığı için rahatlıkla yapıştırıyoruz. Bu konuma hemen gir çık yaparak ilk başta arkadan gelecek TD'leri bir üstümüze çekmek lazım. Burada tabii yarım yamalak bir atış yaptığımdan dolayı maaşına girmiyor. O kadar da hani küçük top vardı ya bundan. Bu ilk bu arada benim ağır tank topla oynadığım ilk oyunum. Hori bir şekilde burada paletimi attırtıyor. Bu arada önden de kırılabildiğini ben unutmuşum onu söylemeyi. Sırf arkadan değil. Niye öyle dedim bilmiyorum. Ve orada olduğunu hissettiriyor. Ve bakın bu yüzden tamirimi kullanmama gerek kalmadı. Şimdi DPM'i düşük demiştik diğerine göre ama diğeri 6.8 saniyede ateş ederken bu 8 saniyede ateş ediyor. Bu noktada ben yanlışlıkla Heat'e geçiyorum. Çünkü ilk yardım çantasını o topçu yedikten sonra kullanırken, bu arada Hori hareket ettiğinde çalıdaki boşluğa denk gelecek ya, bunu bildiğim için aynı yere atmaya devam ediyorum. Eğer ki doğru tahmin ettiysem geçerken açılacak. Geçmiyorsa da ki geçti, aynı yerde duracaktı. Çünkü buranın çalıları sıkıntılı arkadaşlar. Orada tek bir noktada durmanız lazım. O yüzden kör atış yapmaya devam ettim. İkinci yedikten sonra kendisini oradan çıkarttı. Ama benim 8 saniyede bir atıyor olmam onun işini rahatlıkla bitirdi. Ben burada çok güzel vurdum, 3.5K'ya geldim derken sol tarafta Can Opener ve Conqueror çok kötü bir şekilde basmış.
Çünkü niye? Mouse oyuna girmemiş, <laughs> onun etkisinin olmadığını görüyoruz. Ki benim için aslında bu biraz da bir avantaja dönüşecek. Çünkü orada bir hasar süngeri var kullanabileceğim. Can Opener'a karşı Type 71 dayanıyor. Ben burada yandan atış bulabilir miyim diye bakıyorum. Kulemi komple eğmeye çalışıyorum. Nereden girdiğini bilmiyorum merminin ama heat attığım için girdiğini daha sonra anladım zaten. AP attığımı zannediyordum burada ama önemli değil. Çünkü boşluklu zırhını atmıyorum. Benim için heat atmanın en büyük sıkıntısı bunlar aslında. Ben hala burada AP attığımı düşünüyordum. Neyse ki paletine gelmedi. Ortadan kırdı. Yani hem hasar hem palet hasarı verdi bir şekilde. Ve bundan dolayı da ben hala aynı durumla devam ediyorum. Conqueror'ın kafasında arada bakın kulenin orta yerinde bir delik var. O panellerle gövde arasında kulenin bir tane hattı var. Çember hattı. Oraya denk getirmeye başarıyorum. 4.5K'da sağ tarafa Rinoceronte geldi. Onun üzerine de sol tarafla ilgilenirken bir tane de atmak istiyorum. Bu defa aşağıya vuruyor. Bazen tam nişan aldığınızda bu atışlar işte girmiyor ve sonunda fark ediyorum benim normal mermiye geçebileceğimi. Sağ tarafta grill var. Buradaki Rinoceronte ile de biraz uğraşmak istiyorum ama coordination açıldı. Bir şeyler gördüğümü anlıyorum. Burada Rinoceronte ile ilgilenmek yerine sağ tarafa bakıp grill'i vurdum. Aslında Carfutur'du yani benim açtığım ama olsun. Bize grill'i aldırtmış oldu ve burada Rinoceronte'nin yan zırhının ne kadar kötü olduğunu görüyorsunuz. 120 milimetrelik büyük topun bir artısı da overmatch mekaniği. Yani burada yan zırhları aşırı ince olanların sektirmesini engelleyen bu kalibre farkı. 3 kat kuralı biliyorsunuz. Eğer 40 milimetre civarındaysa yan zırh, siz 120'lik bir topla otomatikman deliyorsunuz o yan zırhı. Sekmiyor mermi. AP ve APCR'de aklınızda olsun. 3,5 dakika. 5,5 hasar. İnanılmaz RNG'lik atışlar yapmadık. Hatta bir iki yerde üzdü bizi ama Heat'ten dolayı çok kolay deldiğim noktalar oldu. Heat mermisi 5-10 mm daha az deliyor bu arada küçük topa göre ama zayıf noktaları düzgün şekilde gördüğünüzde rahat vurabiliyorsunuz. Yoksa uzak mesafeli atışlar için yani bir 340 mm gibi ben E100'ün kafasını atayım deleyim diye düşünmeyin. Sol tarafta 212'ye gelemedik ama yardırmaya devam ediyorum. Bakın bayır aşağı en fazla 50'ye ulaşabiliyor. Yani burada bayır aşağı gittiğim 260 videosunu hatırlıyorum. Öyle 70-75'lere çıkamıyorsunuz. Ama gene de güzelce hiç hantal olmuyor. Yani şeye göre, bir ağır tanka göre hantal olmayacak bir hızda rahatlıkla ilerlemeye devam ediyoruz. Bundan sonra artık toparlamaca kaldı. 12'ye 5 zaten durum. Hani buradan ne çıkabilir ki diyorum. Şanslıyım. Hem vurdum hem motorunu yaktım. Böylelikle rahatlıkla o tarafın işini bitirmiş oldum. 13.105 kapandı ama 13.90. O mermi kayboldu ve arkadaşımız 800 değil 350 açıldı. Bir tane daha gelir mi? <laughs> <laughs> Sanırım bu bölgeye gelende bir gariplikleşiyor. Ben hani garipleşme oluyor. Obje 260'lığın Sovyetliyle falan diye düşünmüştüm. Muhtemelen haritanın burası okunmuş arkadaşlar. Bu elinde çubukla su arayan dayıların bir manyetik alanı falan var muhtemelen. RNG sizin lehinize işliyor. <laughs> İki tane üst üste inanılmaz atış geldi bu tanktan. 13.90'ın işini bitirmemi sağlıyor. 6K'ya geldim ki o baremi deldim geçtim. Çünkü bir tanesini kör olarak vurduk. 1K sektirmedeyiz. 1.7 de burada destek hasarımız var. Ve yani 12.5'ti biliyorsunuz. Şu an Behçet Toro'yu aldı. Hani geri kalan herkese vurduk. AMX'e iki defa vurdum. Topçuyu aldım. Behçet de orada çıkacak diye düşündüğüm için burada bir S veriyorum ama TVP ile uğraştığından dolayı ilerlemiyor. Ben hani aracı mı falan derken burada fark ediyorum ki keşke ilerleseymişim. Şu 5 saniyeyi arayacağım ben çünkü. Orada TVP basıyor. Arkada Centurion geliyor. Normalde full gitmek lazım ne olursa olsun. Sonuçta bir o ağır tankım. 40-50 kilometre yapsam da TP ile yarışamam. TP başladı şarjörüne. Ama şansım var. O şans ne? TP'nin mermisi bitti. <laughs> Gene bana kaldı. Oyunun son 3 adamını da Miyav'la alabildim. Bakın gene paletim kırıldı. Ve Behçet'e de son atışı ben yapıyorum. Oyunun geri kalan aşağıya ben giderkenki son 3 adamını vurmayı, ikisini öldürmeyi başarıyorum. 6 kile geliyorum. Gözüken 6.8K hasar var. Hori'ye de kör atış yaptığımı unutmayın. Onu çalıdan sokmak için. Yani bunun üzerine bir 900 daha ekleyeceğiz muhtemelen. Bakalım orada konuşuruz. Bu defa as madalyası geliyor. Neden acaba? Neden acaba? Çünkü 7700 hasar atmışız. 22 atışımızın 21'i isabet etmiş, 20'si delmiş. 1500'de burada hasar bloğumuz var. Gene 1600 az önce dediğim gibi bu hasar desteğimiz mevcut. Altın tabi mermiyi arada kaydığım için o bana ciddi bir eksi yazdı. Ama bir sürü benim yedek görevim falan olduğundan burada artı oldu. Günün ilk savaşlarından bir ilk savaşıydı hatta galiba. Daha çok yeni bu sabah oynadım. Takım arkadaşlarımıza baktığımda G165 Air değil KPZ olması lazım. 3600'e bizi takip ediyor. TVP ve Centurion. Yanımdaki o Type 71 olsun. Bir iki tank daha vardı. Defansif olarak çok iş yaptılar. Düşmanın kafasını karıştırıp benim hasar çıkarmamı <laughs> sağladılar. Hatırlayın. Sizin 7K üzerinde hasar vurabilmeniz için bazı galaksideki bazı yıldızların ve gezegenlerin bir sıraya girmesi gerekiyor. 5. element gibi böyle. İp gibi dizilmesi gerekiyor. Düşman takım kötü olacak.
Dost takım kötü olacak. Dost takım hasar vurmayacak. Dost takım zırhını kullanacak. Hızlı ölmeyecek. Düşman takım yeterince kötü olmayacak. Hemen hızlıca dost takımı ölmeyecek. Sen doğru konumda olacaksın. Belirli anlarda hep kanatlardan vuracaksın. Yapacaksın, edeceksin, edeceksin. Aha! Ne oho? Oldu işte. Oluyor. Arada oluyor. Ve bunu göstermek istedim. Şu ana kadar yani bu tankla oynadığım, bu tankla aylarımı harcayarak yaptığım 4 savaşta şunu anladım ki ben oynadım, inceledim. 4 savaşım var. 4 savaş. Büyük top daha iyi. <laughs> Büyük topun kağıt üzerinde 0.02 dağılımı fazla olabilir. 0.3 saniye daha geç nişan alıyor olabilir. Ama hissiyat ve oynanış olarak böyle E5 topuyla yarışıyor. Hatta belki daha iyi. Belki daha iyi. Az önceki pozisyonlar çok idealdi Westfield'da o tepeden vurduklarımız. Ama yani hani ha 6.8 saniyede atmışım, ha 8 saniyede atmışım gibi bir durum oluyor. Gir çıktı 6.8'in farkını her zaman çok yaşayamıyorsunuz. Yani küçük topla parıldamak o kadar kolay değil. STRV gibi düşünün. Tamam, STRV 5 saniyede bir atıyor. O yüzden çok güzel parlıyor. 390 vuran TD'leri arasındaki en düşük vuran hasarlardan biri. Foch B'lerle aynı. Ama hani çok ciddi DPM var. 5 saniye, 4,5 saniyede bir atıyor. Sizde tam öyle değil. 7 saniye, 8 saniye aralığı. O gir çıklarda vesaire. O alfa genel rastgele oyunlarda daha rahat iş yapacağı benziyor. Bunun RNG'si ne kadar yüksekte değildi tartışılır. Oyunun sonunda muazzam bir AMX atışı çıktı. İki tane üst üste çıktı. Onun haricindeki kapışmalarımda çok özel bir şey yoktu. Genelinde öyle bekliyorum ben atışları. Ve kaçırdığınız zaman da aşırı üzülmüyorsunuz. 8 saniyede bir yüklüyorsunuz. Ben kesinlikle küçük topla oynayayım ben bunu. Ne kadar güzel bir orta tank hissiyatı varmış. Yani tank bulamadığım için şu an Miyav'ı da o yüzden açtım biraz. Şunu da bir oynayayım. İnşallah iyi çıkar. İnşallah bir enteresanlığı vardır da oynayabilirim dediğim bir şeydi. Küçük topla da bunu hissettim. Ama büyük topla beni Obje 260 hissiyatında bir güzelliğe yanaştırdı. Yeterince iyi değil. Bu yüzden oynarım ben bunu. Biliyorsunuz iyi tanklara karşı benim bir şeyim var, kaşıntım var. Çok üst üste oynayamıyorum. <laughs> Bu yüzden bunu oynarım diye düşünüyorum. Gene de küçük top kullanılmaz değil. Sadece son aldığı güçlendirmelerle bu büyük topu bayağı başarılı bir hale getirmiş. Onu söylemek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çok eğlendim özellikle ikinci maçta. Miyav'ımız bu şekildeydi. Oyunun eski, Osman'ın yeni, Osman'ın eski, oyunun yeni tanklarına tekrar uğramak üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.